Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Çimenin içinde videoya giriş yaptım. Şimdi alerjim, enerjim. Enerji. Enerjim yerine geldi. Ya yeter ya Suriye'ye Arap Arap Arap. Yüzler var yine. Hep yüz, hep yüz, hep yüz. Bu video olsun var ya götüm. Bu video ne olursun olsun, ne olursun, ne olur. Arkadaşlar şu bak benim favori yerim burası. Haberiniz olsun. Hayır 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 hayır. Ya da gel lan. Ya şimdi gel, şimdi gel. Hadi be. Hadi be. Abi kolumu seveyim ben ya. Hayır gel. Aslan bitti nana. Uzay olmasa bakayım şimdi. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Bot. Bot değilse adam değilim çünkü rush. Ben de Uzi var, mermisi yok. Adamda bir sürü şey var. DP var. DP olsa ben de yenerim öyle. O adamı alacaktım var ya, canı yarıdan azdı. Ben sana söyleyeyim, cidden söylüyorum. Canı yarıdan azsa, az değilse ben ya bak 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 bak. Ne yapıyor? Aa. Ne yapıyorsun dayı sana da? Hayır hayır hayır. <gasps> Aa! Aha. Tam da biri geldi var ya. <laughs> Bak ya. Delireceğim. Ya ben nasıl şey ineceğim buradan? Dur ben atlayacağım. Şimdi şey yapacağım. Ama onların şeyine geçmeyeceğim tabii, açısına. Haydi bismillah bismillah bismillah. Adamların yanında doğurma ne olursun. Burada değiller. Bak. Gitsene. Bir daha vardı burada. Cidden. Arkadaşlar siz de şahitsiniz. Ve benim burada öldürdüğüm aşağı indi değil mi? Ne lootu vardı kim bilir onun. Ya, turbaya niye basamıyorsun? Allah Allah. Pusuyor mu yoksa mı? İyi. Vallahi değişik abi. Oyun PC'ni bıraktım mecburen. Çünkü seni sevmiyorum. Seviyorum seni. Burada hepsi. Ve buraya attığı için buraya gideceğim. Adını AVM ver lan adamsın. Adam değil. MK da iyi ya. Ne yapıyor bu? Hadi M4. Ya sen bilirsin abi. Bak. Dur ben şuradan arkadan gireceğim. Tam yüzü yok burada. Açı. Bak ben de gelmek istiyorum ama. Geldim. Ben de geldim. Ben de geldim. Hoş geldin.
Hayır hayır hayır. Uy. Hayır. Oğlum bu ne bu ne bu ne? Şşş. Of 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 of. Ama çok abartmayayım ya. Adamlar zaten biraz bottu. Arkadaş çok abarttım, özür. Hissim kuvvetliymiş. Oğlum bende MK var lan, MK'ya adamlar basıyor bir de. Bir de başladı bu. M4'üm olsa sana gireceğim de. Giremiyorum ki. Yok, bu şurada da biri var. O büyük ihtimal oralara gitti. Aha. Uç. Uçmuş. Bak sen. Nereye gidiyor bu ya? Oha, kaç kişi çağırdı bunlar? Yat aşağı. Benim kilim gelsin. Bak onun arkadaşıymış ya. İkinci maçımız, let's go. Bir dakikalık kostüm değişimi yaptım.
Oo, Leonida.
İskelet giydim. Şura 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 şura. Aha. Uy uf uf. O 3 2 kişi gitti. Bak şuraya gel lan. Gel lan. Bak şurada. Aga sen ne yapıyorsun? Abi öl ya. Dur. Ha, iyi ki inmişim var ya. Orada. Şu anlık sniper olmadığı için. Bak benim kilim gelmedi hala. Hah geldi.
Ben oradaki adamı öldürmedim mi? Aa, bak bir yandan da korkuyorum var ya. O orada. Nerede? Bak bak bak. Abi 6x'in ayarını yapmamışım ya. Dur dur dur. Şimdi değil. Ya sen artık. Kilimi çaldın mı? Orada. Hadi geber. Nasıl? Bir tane daha geliyor. Ha şimdi ya. Çalmış bak. Sen kimi çalıyorsun? O da ta orada mı? Sen onunla savaş. Ben şunun lootuna bakayım. Tamam. Bakın dostlar, benim kilimi çalmış. Galiba bu maç güzel olacak. Oh la la. Ben de geldim. 3, 2, 1, bismillah. Uf. Bak vurulmak istemiyorum şu pencereler. Şu pencerelerden arkadaşlar buraya geldiyseniz tabi. Dikkatli olun. Şu pencereler tehlikeli. Neden? Bir burada olabilir ya da şurada. Tamam, adam da güzel sıktı bu arada. Ya hassasiyet iyi. Ya nerede o?
Nerede oğlum ya? Bak 2'ye 2 kaldık. Ya ben sen ya sen ya ben diyecektim. Öldü, şey yaptık. Ah öldük. Ya oğlum 5 kere az ya. Oha daha 41 kişi mi var? Ha dur UMP UMP. UMP iyidir. Ha, şimdilik. Ya. Şu algı alayım. Abi niye hepsini açıyorsun mesela sen? Ya bak deseni de değiştirmiş. Ece. İşaret at. Oğlum dur şu bombayı. Aha aha aha. O yemez. Nerede bu dayı ya? İleride mi onlar? Dur şurada. Beni gördü o. Abi dur ya, bomba alacağım. Bomba bomba nerede? Bomba. El bombası 6. Oradan da sıkıştım, buradan da sıkıştım. Bravo benim kafama. Yavaş. Sakin ol. Abi dur ne yapacağım? Çok geldim. Dur şuraya geçeyim abi. Ha gördüm. Orası da mı var? Arabada mis gibi. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Şuraya çıkacağım. Of. Abi sıkıştım çok kötü ya. Arabam olsa.
Al. Yat aşağı. Onu alacağım ya. Onu alacağım ya. Onu çekeceğim ben. Heh, adam oldu. Of, şurada var. Aa, bunlar çok fena yerde var. Bura coşacak, ben size söyleyeyim. Allah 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 Allah. Arkadan da dolduk, önden de dolduk. Çok şeyli maç. Allah Allah. Heh. Tamam, bu bir. Şurada bir olması lazım. Drop geldi. Drop, sen adam mısın? Heh, tamam ya, of. Ben de zaten şarjör varmış ya lan. Bu bir tuzak. Ya da değil. Bura bitti mi? Ne oldu lan? Heh, bitmemiş. Yaklaştık. Bak bak. Ne oldu lan? Mermim bitti. Az önce ne oldu abi? Bunlar üçü birbirine girerken ben de oradan geldim. Ya abi sende UMP yok. Sen dur, sende var. Bekle abi. Of oğlum, burada doluyor. Ezemedi geldik. Gel lan. Dur ben burayı isteyeyim. Dur abi. O burada. Ya abi ışınlanmak yok, delireceğim.
Canım yok. Çok az. Bak alan geliyor. Ben de öleceğim, sen de öleceksin ya. Çıktı, beraber savaşalım. Kaçmış. Senden beklemezdim böyle büyük şerefsizlik. Adi. Adil değil lan bu. Savaş. Hadi koş koş koş. Abi alan çok vuruyor. Patladık lan. Abi çok iyi bir mucize oldu lan. Ha, burada da ters dönmüş bir araba görecek herkes. Olsa keşke. İyi olmadı. Oğlum bura doluydu ba. Bak ama bura doluydu. Ben alana oynayayım, bak alan vuruyor baya. Lan terledim lan. Yemin ederim terledim. Lan burada uçan oluyor. Kıyamet kopmuş lan burada. Bu kıyametin adı PUBG kıyameti. Of oy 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 oy. Dur bir bomba. <laughs> İlk orada durmadım ha. Dur. Bu da gitti. Orada da var bir kişi mi? Bir. Bir. O beni gördü. Ben de onu gördüm. Aa, ben şuraya gideyim, loot'a bakayım ya. Kimse de mi yok oğlum? Ne oluyor ya? Dur M4'ü alacağım. Aa, susturucu bıraktım ben. Ne susturucu zaten çok iyi değil. Bu sisliyor misliyor. Ve bu alan dışı. Ha, köprüden geçecek, dur. Bu da buradan mı sıyrılacak?
Ha ben şu eve gireceğim. Tabii ölmezsem. Aa bunlar 3 kişi olmasın ya. Biri orada, ikisi bir yerde. Of, oha. Abi ya Ece ne yapıyorsun ya? Geber pislik. Ece 4 Ece 4x'in amına koymuş ya, yemin ederim ya. Ece yüzünden. Ece yüzünden bana ne? Videomuz bu kadar da görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.